Bu o çalgıcı kız değil mi Bulut?
Evet Şahika Hanım. Kendisi aşık olduğum kadın oluyor. Uğruna kızınızı terk edip kaçıp gitmeye çalıştığım kadın.
Anlaşılan Ferman Köklükaya'nın damadından vazgeçip oğluna gözünü dikmiş bu küçük hanım.
Siz ne diyorsunuz? Ben bilmiyordum.
Bırak şimdi bu aptal pozlarını. Ahlaksız bir servet avcısı olduğun ortada. Senin gibileri iyi tanırım ben. Ali ile mi düşündünüz bu oyunu? Ha?
Siz benimle böyle konuşamazsınız. Ben servet avcısı değilim. Ayrıca Ali'nin hiçbir şeyden haberi yok.
Bana bak. Defol git buradan. Bu aileye de bir daha yaklaşma. Anladın mı? Defol git! Kendine nemalanacak yeni bir zengin kapı bul. Bir de seninle uğraşamam.